E hadi. Çatapat başlasın.
Eğlenmeye hazır mıyız? Kısa yolda. İndi.
Daha çekemedim.
İyi savaş.
Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı.
Geldi.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Çekilin yoldan.
Tavanda değildi. Kaybet.
Bir düşman kaldı.
Gelse.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Daha da kalmadı.
Değil.
Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız? Hat-trick.
Bir düşman.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Bir düşman kaldı.
Yüksekte.
Elveda.
Bir düşman kaldı.
Reyna Ace.
Ya şaka mı ya?
Eğlenmeye hazır mıyız?
Jet seksen altı yemiş A'da.
Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı. Tek tabanca. Bir düşman kaldı.
Din.
Ayakta kalan son oyuncu.
İyi.
Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı.